Menisküs ameliyatından sonra ne zaman merdiven çıkabilirim?
Merhaba. Evet arkadaşlar, gene hastalarımız tarafından oldukça güncel bir sorudur bizim için bu. Bu sorunun cevabını sizlere şöyle söyleyeyim. Öncelikle ameliyattan sonra hangi bacağı, hangi kolu ameliyat ediyorsanız biz ortopedistler için en önemli şeylerden bir tanesi o eklemi saran kas gücünün yeterli bir miktara gelmesidir. Menisküs ameliyatından sonra da kas gücü belirli bir miktara gelmesi bizim için çok çok önemlidir. Siz eğer bir menisküste eksiltme ameliyatı yapıyorsanız, yani bir menisektomi, menisküsün bir miktarını alıyorsanız kas gücü belirli bir miktara geldikten sonra yaklaşık olarak üç hafta sonra merdiven rahatlıkla çıkabilirsiniz. Eksiltme ameliyatı yapmadınız. Menisküsü koruma ameliyatı yaptınız. Yani menisküse bir dikiş koydunuz. O zaman beklememiz gerekiyor birazcık arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak kas gücümüz döndükten sonra yaklaşık sekiz ile on iki hafta kadar bir süre dikkat etmemiz. Kas gücümüz ve belirli bir miktara geldikten sonra rehabilitasyonumuzu yeterli aldıktan sonra o zaman merdiven çıkmaya başlayabiliriz. Herkese sağlıklı, bol hareketli günler dilerim.